Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekmek istedim. Normal bir miniş videosu olacak. Yani adı yok. Bir bölümlü. Böyle güzel bir miniş videosu. Kanalıma abone olmanızı isterim gerçi. Ama eğer kanalımı sevmediyseniz illa abone olmak da zorunda değilsiniz. Yorumlarınızı beklerim. Hadi başlayalım. O her zamanki gibi bilgisayarın başında olur. Ama bu taraftakilerin huyu değişiktir. Gene geldik bunun yanına. Burası onun çalışma masası. Yemek yediği yer ise burası. Oturma odası çok dandik ama gene de kullanıyor. Çok seviyorum diyor. Evet, şimdi bir arkadaşımın yanına gideceğim. Bu arada ben kızım. Adım Çıtır. Arkadaşımın adı da Pıtır. Hadi gidelim yanına. Tık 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 tık. Geldim. Çıkar. Aa Çıtır, hoş geldin. Hoş buldum Pıtırcığım. İçeri gelebilir miyim müsaitsen? Aa tabii, gel gel. Arkadaşlar sizden özür diliyorum. Demin bir hata yaptım. Ama devam edelim. Yani özrümü kabul ederseniz beni affedin lütfen. Neyse devam edelim hadi. Evet. Nasıl gidiyor ödevlerin Pıtır? Benim iyi gidiyor, seninki Çıtır. Vallahi bir grup kursak iyi olacak. Adı ne olsun peki Çıtır? Bence Rafadan. Hayır, bence Tayfa. Bence Rafadan. Bence Tayfa. Bence Tayfa. Bunların ikisini birleştirirsek Rafadan Tayfa'da yapabiliriz. Grubumuzun adı Rafadan Tayfa. En sonunda bulduk. Oley. Güzel, güzel bir fikir. Ama birkaç daha arkadaş edinmemiz lazım Pıtır. Çıtır pardon. Doğru söylüyorsun gerçi. Arkadaşımız olmalı. Bizimle arkadaş olur musunuz arkadaşlar? Oluruz. Oley, oluruz. Sizler için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Neyse, lafı uzatmadan. Sizler hariç, yani sizleri bulduk zaten arkadaş olarak. Başka arkadaş grubumuza ekleyecek kişiler de bulalım değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman hadi gelin de bulalım.
Dondu tablet. Hadi gidip de arkadaşlar edinelim. Hadi edinelim, hadi. Bir grup kursak filan filan falan filan falan. Bir grup kuralım ama adı ne olacak? Bence Tayfa. Bence Rafadan. İkisini birleştirsek. Ama ikisi olmaz ki. Rafadan Tayfa. Doğru. Bunun için de bir şarkı yapmamız gerek. Acaba ne yapsak? Buldum. İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa. Hu hu neşeli hem de heyecanlı, çevresine faydalı. Bizimkilerin adı Rafadan Tayfa. Nasıl sence? Güzel aslında. Olabilir yani. Olabilir. Evet evet olabilir. Hey bak, onlar da grup kuruyor. Hem de adını da Rafadan Tayfa koymuşlar. Hadi gidelim biz de onların grubuna katılalım. Umarım bizi alırlar. Aynen. Bizi de grubunuza alır mısınız? Hayır. Gidin. Siz pisliksiniz. O gün nasıl çocuğun kafasını kırdığınızı gördük. Ne çocuk kafası lan? Ama biz de Rafadan Tayfa adında bir grup kurmuştuk. Sizleri davet edecektik. Ama kabul etmezsiniz sanırım. Biz gidelim o zaman. Durun, Rafadan Tayfa mı? Hadi çocuklar, hadi beraber olalım. Hadi grup kuralım. O zaman bugün benim eve gelin. Birazcık yemek yeriz. Peki, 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 peki. Hemen yemekleri getiriyorum. Geldim. Buyurun. Alın yemeklerinizi hadi. Pizzayı beraber yiyeceğiz ama. Ah. Yemeklerini yerler. Nam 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 nam. Yemekler biter. Arkadaşlar, gece olsun yatalım. Olur mu arkadaşlar? Olur vallahi, grubu kurduk gitar bugünlük. Değil mi? Aynen aynen. Hadi iyi geceler arkadaşlar. Ben sizleri yolcu edeyim. Hadi görüşürüz. Görüşürüz görüşürüz. Hadi hadi.
Of vallahi bugünlük yeter. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başka bir videomla bir daha beraber olacağız.